Evet, bugün günlerden 3 Nisan. Bugün Şermin'le Yaren nişan mı kına gecesi? Kına gecesine bıraktık. Vallahi bir yere bıraktık ama. <laughs>
Erkeklerin giremediği bir yer işte.
Berat'la biz şimdi yaklaşık 4 saat beraber vakit geçireceğiz.
Beraberiz.
Bunu da böyle vlog olarak yayınlayalım. Ne yapacağız bakalım 4 saat boyunca. Planımızda bir şey var mı? Ne yapıyorsun?
Yok. <laughs> Kameraya böyle geçiş olsun diye yaptım. Allah Allah.
<laughs> Kendimi de çekeyim biraz. Şu an Bayrampaşa'dayız. Bayrampaşa'dayız. Burası 5 evler arasında.
500 evler mi?
Geç abi geç. Geç.
Bak şey
Bir tane şey almamız lazım ya böyle bizi çekmesi için.
Şey.
Tripod mu diyorlar?
Tutacağız.
Aynen. Önce karnımız aç. Şu an akşam saatleri.
Koko yiyeceğiz.
Ne yiyeceğiz?
Koko.
Koko. Kokoreç yemeye karar verdik. Bakalım iyi bir kokoreççi bulabilecek miyiz buralarda? Arabamızı da bir ara sokağa bir yere bıraktık. Evet.
Bu arada yeni araba geliyor.
Evet. O da yakın zamanda yeni arabamız geliyor. Onunla ilgili de kayıtlar açacağız. Şimdi bir kokoreççi bulalım. Sen bir geçiş yap bakayım. Şak. Evet arkadaşlar, kokoreççi yemeye geliyoruz. Hadi yemeğimizi yiyelim. Evet. Kokoreçlerimiz geldi arkadaşlar. 3 çeyrek. Berat da 3 çeyrek yiyecek. Berat şu an midye açmakla uğraşıyor. Bu arada Galatasaray maçı da. Oo Berat. Bakıyorum açtım midyeyi. Evet, Berat limonu da sıktı. Bakayım şöyle bir. Ulan direkt gömdü be. Nasıl?
İyi.
Hadi ben de yiyeyim bari. Evet, karnımız doydu mu?
Doydu.
Gömdüm vallahi.
Vallahi tok olmama rağmen 3 çeyrek yedim.
Midyeli içeriği gömdü. Bir de evde karnı toktu sözde.
Buradan gitmiyor muyuz?
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ne?
PlayStation kafeye gidiyoruz ve babamı yeniyorum.
PlayStation oynama kararı verdik ve şimdi bir PlayStation kafe varmış buralarda. Navigasyondan bulduk. Şimdi oraya gidiyoruz.
Evet.
Arabayı da inşallah kaybetmeyiz.
Makbulünden hiç aşağısı ben biliyorum.
Biraz biliyormuş.
Kaybedersek güzel bir içerik çıkar ama.
Burası da Ali Fuat Başgil Caddesi diye geçiyor. 500 evler Ali Fuat Başgil. Evet, hadi bakalım. Geçiş yap bakayım. Evet, Berat'la şimdi kapışıyoruz. Berat maçı ayarlıyor bize.
Hangi Normal PES 21.
Ne oynuyoruz şu anda?
Sonra FC 25'e geçeceğiz.
Evet. Şu arabalarda binecek miyiz şuradan?
Ne?
Şuradan şeyde araba yarışı var burada direksiyonlu.
Baba hadi takım seç.
Evet, ben şimdi takım seçiyorum. Geçiş yap bakayım.
Baba,
Şimdi neyi seçtik? Ben Manchester United, Berat Liverpool seçti.
sen United seçtin, ben Liverpool.
Şimdi Berat beni büyük ihtimal yenecek. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar. İlk maçımız Berat 2-1 yendi beni. Ama fena oynamadım gene de, değil mi? Hı?
Evet, iyi oynadın ama tabii ki ben daha iyi.
Lan yürü git. Şimdi biraz sonra ben de tabii ki 1900'lü yıllardan kalma oynadığım için birazdan ısınacağım ama.
Çevirebilir.
Evet, bu maç gene Berat yendi 1-0 ama Galatasaray olduğu için yendim Berat.
Ya baba ağlama.
İyi, son anlarda iyi oynadım ama. Kabul et.
Evet, çok iyi oynadım. Ben atak yapamadım.
Şimdi üçüncü maçım. Üçüncü maçımda seni yenmeyi planlıyorum. <laughs> Hadi bakalım. Evet, şimdi üçüncü maçımız bir derbi maçı olacak.
Ona üzülüyorum. Yok.
Berat güzel bir maç ayarladı.
Evet, sağımız falan güzel, büyük.
Kim oynuyor? Galatasaray ve Fenerbahçe. Bir dakika başlatma.
Başladı.
Galatasaray benim.
Sen başlıyorsun zaten, seni bekliyorum.
Osimhen'i görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Osimhen biraz sonra Berat'ı perişan edecek.
Hadi başla.
Evet, başlayalım. Evet arkadaşlar, 90 dakika 1-1 bitti. Berat penaltı golü kaçırdı ve ben çok iyi oynadım açıkçası.
Baba 14 şut çekmişim ya.
Olabilir. Ben iyi oynadım Berat. Şimdi uzatmalara mı gidiyoruz?
6 şut çekmişim. Evet.
Hadi bakalım. Kim kazanacak?
Başla.
Arkadaşlar son dakika penaltı golüyle yendi ama çakallıkla yendi. Gerçekten zor yendi.
Ne çakaldım, penaltı.
Çakallık, penaltı değildi o bir kere.
Penaltıydı.
Hakemi de satın almışlar yani.
Maximine kaymasaydı.
Evet arkadaşlar, şimdi final maçı yapıyoruz.
Başlattım.
Biraz ondan sonra da gidiyoruz, doğru mu?
Evet.
Nesini oynuyoruz bahisine?
Karamla.
Ne?
Karam çikolata.
Dondurma olmaz, boğazım ağrıyor. Tatlısına ya da çikolatasına.
Ya dondurma ya.
Kim yenerse ısmarlıyor, tamam mı Berat?
Tamam, dondurmasına.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz sonra kapışıyoruz. Bu sefer iddialı. Son maç, bundan sonra kalkıyoruz. Bakalım kim yenecek. Bunu da kayıt altına alalım. Bu sefer Berat sana acımayacağım.
Hadi başla.
Ucunda iddia var oğlum. Öğrendim artık.
Yener.
Maalesef Berat çaktı. Gol attı ve 1-0 önde şu anda. Pişmiş kelle.
Bak bak nasıl attı. Grealish de oradan çok güzel bir pas.
Böyle bir atak yaptı.
Oradan çekti.
Ceza sahasının dışından çaktı böyle maalesef.
Saka.
Neyse 1-0, pes etmek yok. Evet arkadaşlar, maç maalesef gol, daha ikinci yarı gol atamadık. Ve Berat yendi.
1-0. İlk ve gol, birinci gol.
Tatlı mı istiyorsun, çikolata mı?
Ya çikolata.
Artık kaybettik çikolatayı. Ama güzel oynamıştım. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. İyiydi. Hadi görüşürüz.
Evet.
Evet arkadaşlar, PlayStation maceramız bitti. Saatlerle ilerliyor.
Şimdi foruma gideceğiz.
Evet. Ama bizimkiler hala kına gecesinde.
Foruma gideceğiz. Ben belki oradan bir şey alırım.
Şimdi ne yapıyoruz? Forum İstanbul'a mı gideceğiz?
Aha. Baba ben oradan belki bir şey alırım. Param var ya. 100 liram var.
Bizimkiler daha çıkmıyor.
Sen bana şimdi çikolata al da.
Bizimkiler şuradaki
Şeyde.
düğün salonundalar hala.
Gel arabanın oraya gidelim. Arabanın orada şey. Buradan gidelim.
Araba oğlum orada olur mu araba? Ta araba kaç sokak ileride. <laughs> Bizi ters tarafa yolla götürüyorsun ya. Nasıl bir adamsın sen ya?
Neyse. Şimdi gidelim arabaya binelim.
İstesem basıyor.
Bir saatte forumda zaman öldürelim. Artık saatte dolacak.
Decathlon'a gireriz.
Decathlon'a mı gideriz? Biraz orada zaman öldürelim. Ondan sonra da annenle ablanı alalım.
Baba.
Hadi şu yaya geçidinden geçelim. Arkadaşlar böyle bir çikolata aldı az önce. Çakal. Maçı kaybettim diye. İki tanesi 60 lira. Yani bu 30 lira yani. Ulan sen kafayı yiyeceğim.
Baba sen çık ben öyle.
Bu ne pahalılıktır ya. Ulan 30 lira olur mu lan bir gofret? Allah bildiği gibi yapsın sizi be. Tüh. Keşke yenilmeseydim. Tamam lan. Yürü git. Arabayı açayım da binsin şu Kamil. <laughs> Yedin mi lan çikolatanı?
Yedim.
Luna Park'a mı gitmek istiyorsun?
Soğuk ha.
<laughs> Lan ne adamsın ya. Yendin beni. Hemen de gofretini yiyorsun ha.
Kolaydı.
Ne kolaydı. Kolay değildi. Zor yendin.
Kolaydı. 1-0.
Vallahi uzun zamandır oynamıyorum.
Ben de oynamıyorum.
20 yıl oldu oynamayalı.
Ben de oynamıyorum.
Burada güzel bir Luna Park var. Bak dönme dolap.
Ada Park.
Neyse. Biraz daha takılalım. Camlar da kirlenmiş.
Böyle yapınca daha çok pisleniyor.
Baksana kalabalık lan.
Tatil ya.
Hayda. Devam ki. Müzik aç. Başka müzik açabilirsin.
Yoksa ben sevmiyorum müzik.
Sevdiğin müzik varsa açabilirsin. O değil. Fena oynamadın ha. Yani ben şöyle bir 3-4 maç daha oynasam seni her türlü yenerim yani.
Hayır.
Öyle düşünüyorum.
Hayır baba ya.
Yenerim dostum.
Hayır.
İlk maçta fena iyi oynuyordun ama sonradan yaklaştım sana doğru. Sen de kabul et. Güzel sıkıştırdım seni bir ara.
Ya hayır baba. Senin forvetin kötüydü.
Oğlum, tamam diğer maçlarda hatırlarsan bir maç uzatmayla zar zor yendin beni.
Ee.
Ya.
Hayır o maçta bir şey demem ama senin forvetin kötüydü. Yoksa belki zorlardı. Benim Saka nasıl gol attı ama baba?
Kesin kesin. Boş ver ya ne sakat. Bir sonuçsuz saka. Kapıyı kilitleyelim. Ne diyorsun anlamadım. Az önce bir şey mi alalım dedin?
Bir şey alam demem ki.
Bir şeyler diyordun ya şunu alalım süper olur falan filan.
Abi bir şey demem sen ne diyorsun?
Tamam tamam demedim evet. Ömürlük oynarız bilmem şunu alsam bilmem ne yapsam diyorum.
Öbürlük mü? Ha PlayStation.
Ne bileyim öyle bir şey. He.
Ee.
He.
Ee.
E'si ne?
Ee.
Böyle yol bir otururum. Baba içeride çekim yapmak yasak.
Şurada şey var.
Futbol sahası.
Basketbol sahası.
Ya futbol yoksa ben futbol.
Bak basket topu geliyor.
Tamam mı?
Tut onu at fırlat.
Hayır ya.
Tam iyilik yap işte adam.
Gelsinler bana.
Geliyor zaten Duba.
Şişko.
<laughs> Sen nesin zayıf?
Ben fitim.
Sen fitsin. O zaman Berat fittir git. <laughs>
Tamam baba kapat hadi. İçeri giriyoruz ya. Yasaktır.
Evet efendim. Decathlon'a girelim.
Yasak yasak.
Ne yasak? İçeride çekim yapmak yasak.
22'ye kadarmış baba.
Zaten 22'ye kadarmış Berat. Ben farklı bir şey mi söyledim? Ha?
Tamam kapat.
Ne alacağım Berat bana buradan? Şu botlardan istiyorum senden.
Hı hı, alırız.
Almaz mısın?
Sen bana bir şey almıyorsan ben de alayım.
Oğlum bari bir tane gözlük mözlük bir şey al. Hediye al.
Hadi kapat. Sen de bana al, ben de sana alayım.
Tamam, ne almayı düşünüyorsun bana?
Sana bundan alacağım.
Bu ne lan, don mu?
Bana.
Ha, bone istemem.
Bak ben
Ben de sana gözlük alayım o zaman.
al.
Tamam hadi. Alışverişe başlayalım.
Kapat. Bundan alak mı?
Evet.
Ne evet.
Süper Lig topu mu bu?
Bak bak bir de şöyle yapabiliyor. Böyle geldi ya.
Tamam oğlum şimdi şovunu yap. Oo, iyi saydırıyorsun Berat. Sen kapmışsın bu işi.
Sektiremiyor ki. Sektiremiyor ki.
Geleceğin Messi'si.
Ben beni utanç profilime yazacağım.